Şöyle. Şöyle vurduk bir tane. Bizimle kavgaya tutuştu. Vuruş stili hep aynı. Yumruk vuruyor. Şöyle biz dövelim. G T A beşte ve G T A dörtte yumruk atarken adamlar birazcık daha böyle güçlü oluyor. Bir de yumruk atalım şuna. Bakalım. Bakın arkadaşlar, karşılığı ittirebiliyor bize. G T A San'dan çok daha farklı. Direkt yani vurabiliyor, ittirebiliyor. Ve daha güçlü N P C'ler mevcut. Sağlık açısından da çok güçlü. Vuruyoruz. Bakın hala devrilmedi. Bunda da geliştirmeler mevcut. Oo. Aynı anda vurduk birbirimize. Vuruyoruz. İttirdi. Direkt ittirdi bizi. Durduk, kavga çıkarmaya başladı. Bu bizim Adana'daki ne bakıyorsun lan kavgası gibi. Lan! Adam öldürdüler. <laughs>